Abi biraz daha böyle araştırsak yani.
Olabilir.
Şimdi derdimiz A parti B parti değil abi. Halkımızın geçinemeyen insanlarının derdini soruyoruz.
Ülkenin durumu abi bu.
Ama
Abi en iyisi dayı Amerika'ya gene tekrardan gitsin.
He?
ya geçeceğim zaten.
Aa abi esnaf lokantasında pilav yiyoruz gözünü seveyim.
Vallahi abi. Sen buraya gelmedin.
50 lira verip orada pilav yiyoruz karnımızı doyurmak için.
Yok ben yani buraya geleceğim.
Şurada olmuş abi her yerde 200 lira
Allah'ın izniyle. Evet.
Ama abi
yemek.
Orada emekli o
oralar nasıl yani, güzel mi abi?
Mesele karnımızın doyması abi.
güzel de kötü de.
Karnımız doymuyor ki bizim.
Çalışıyorsan güzel, çalışmıyorsan güzel değil.
Tabii.
Ama burada çalışmıyorsan da güzel, çalışıyorsan da güzel.
Nasıl çalışmıyorsan da burada güzel abi. <laughs> Abi
Vallahi billahi. Bak burada aile var. Aile şeyi var burada bir
He?
Abi çalışmasan burada.
aile. Kültür değişik kültür var.
Abi ailede de kalmadı.
Kültür değişikliği var burada.
Ailede de yok. Aile bakamıyor.
Kültür var burada.
Para yoksa aile nasıl geçinecek?
Çalışmalar nasıl olacak abi?
Gene bulunur. Burada bulunuyor.
Bravo.
Sen ne zaman geldin Amerika'dan?
Vallahi bulunuyor. Ya ben hala oradayım da yani iki ay buradayım.
Gidip geliyor musun?
Gidip geliyorum. Ama geliş dönüş yapacağım Allah'ın izniyle.
Abi bence sen burada oturuyorsun dayı.
Ya oturacağım.
Adam.
Geri dönüş yapacağım.
Abi sen orada ne iş yapıyorsun abi?
Ama kraba ama.
Ben emek için emekli oldum. Daha 2 ay evvel Amazon'da çalışıyordum.
Ne iş yapıyordun abi?
Oradan mı emekli oldun?
Amazon'da çalışıyordun.
Aynen.
Oradan mı emekli oldun?
Abi ne kadar mesela veriyorlar? Kaç para alıyorsun mesela maaş aylık? Gelir.
Aylık o şey olmuyor orada.
Nasıl? Yani saatlik mi?
Saatlik oluyor.
Doğru saatlik. Yetiyor mu abi mesela hani böyle
28 dolar saati oluyor.
Saatlik mi?
masraflar orada?
Emekli.
28 dolar saat.
Saatlik mi?
Ha, emekli mi?
He.
Amına aylık 5-6 bin dolara geliyor.
1580 dolar.
<laughs> Doğru.
1500-1580 dolar emekli maaşı.
Abi şimdi onlara baktığımız zaman hani görüyoruz, internetten bakıyoruz, oraya giden çok insanımız var.
Ama kira 1000 dolar. Tamam.
Abi
Araba masrafı var. Yemek masrafı var.
Abi arabalar da çok uygun orada.
Geçinemiyorsun.
Tek mi yaşıyorsun?
Tek yaşıyorum.
Abi paylaşımlı evler var. Paylaşımlı evlere git 400 dolara kalırsın.
Geçinemiyorsun orada ama.
nereden tanıyor ki biz oğlum?
Abi market masrafı ne kadar
Orada da geçinemiyorsun.
Tek yaşıyorsun ya.
geliyor?
Paylaşımlı evlere gidersin abi.
Fark ya öyle.
Abi et yiyebiliyorsun.
Abi seni et yiyebiliyorsun.
Abi et yiyebiliyorsun.
Evet abi et yapıyorsun.
Bak
Vallahi çok şükür.
Gerçekten yiyemiyoruz be.
mesele tamamıyla et yiyebilmen.
Abi 100 dolar lan. Abi.
Ben tavuk yiyorum abi.
Mesele tamam et yiyebilmek değil.
Abi.
Yani et tamam yeme et, mecbur
Abi.
Niye
musun et
Bak ben
yemeyelim abi?
yemeye Allah'ım yarabbim.
makarna yiyerek
Et protein abi, yemeyelim mi?
Yeme kardeşim, et yeme ya.
abi
Abi et yemeden nasıl
Et
ben
olacak?
kolesterol yapar.
makarna yiyerek
Abi biz nasıl güçleneceğiz?
Et kolesterol yapar.
Nasıl büyüyeceğiz?
Sen eti yiyip ne yapacaksın?
Proteini nereden alacağız?
He?
Proteini nereden alacağız abi biz?
Allah Allah.
Ben şimdi
abi makarna yiyerek bunları
Mecbur musun et yemeye ya?
abi
konuşuyorsak bu bir sıkıntı.
Ekonomi kim düzeltirse biz onun arkasındayız.
aynen öyle abi, ben
Yumurta bile pahalı, yumurta bile pahalı ya.
Yeme.
<laughs> Ne yiyeceğiz?
Yeme.
spor yapıyorum abi. Ben şimdi nasıl güçleneceğim? Nasıl gelişeceğim et yemezsem? Ya benim et tavuk yemem lazım bol bol.
Konuşuyoruz Evren abi.
İngiltere'de 270 lira etin kilosu. Burada kaç para kıyma?
Git kasaptan kemik al. Kemik suyu.
710 lira.
Abi o.
Kemik suyu. Kemik suyunu kaynat. Kemik suyunu iç, bak nasıl kuvvetleniyorsun.
Abi
Bir şey anlatacağım. Buyur abi nedir?
Yok bir şey abi.
Ha yok konuşun yaşar.
Abi ama sen burada bizi şimdi köpek yerine koydun abi. Kemik yediyorsun ya.
Kemik ye demedim ya.
Biz bunu hak ediyoruz abi.
Kemik suyunu kaynat. Kemik suyu kadar şifalı bir şey var mı?
Abi işte onlar et parasını biz kemik alıyoruz abi.
Et yiyeceksin, kolesterolün artacak. Yağ bağlayacaksın, göbek yapacaksın, obezite olacaksın.
Doğru diyorsun abi.
Ya biz ne yapacağız abi o zaman?
Ne işin var et yemekle ya senin?
Abinin hoşuna gidiyor abi, görüyor musun?
Yok estağfurullah ama işte. Ama dalga geçmek de olmuyor yani.
He?
Abi görüyorsun değil mi?
Ciddi konuşalım
Onun
Abi yok artık, abi yok da artık.
abi, yapma ya. Gözünü seveyim.
Abi ülkede bir problem yok. Biz mizah yapmak için sokağa çıkıyoruz ya.
Problem yok demiyoruz. Problem yok demiyoruz.
Yok abi problem. Nasıl yok?
nasıl yok abi?
Sorun var.
Problem nasıl yok ya?
Abi biz espri yapıyoruz
Problem mi var ya?
Abi nasıl yok ya?
abi zaten.
Abi dolarla maaş alıyor ya o yüzden.
Hepsi bunların tiyatro ya.
Abi ne tiyatro?
Abi dolar aldığı için ekonomi güzel tabii abi için. Bir dolar Olmuş.
1 dolar 38 lira.
Normaldir tabii yani. Yani.
40 lira de abi.
Yani.
Abi yani iş bulabileceğimi bilsem Amerika'ya ben gideceğim yani abi. O zorluğu çekerim yani abi. Orada daha rahat geçinebileceğim. Kendime bakabileceğim.
Bak Amerika'da o para yetmiyormuş.
Orada kazan gel burada ya amına.
Orada yetmiyor.
Abi de öyle yapıyor.
Orada masrafların ağır olduğunu ben
Gerçekten.
Ya işte.
Abi de öyle yapıyor. Orada kazanıyor, burada yiyor.
Masrafların ağır olduğunu biliyorum.
Aynen.
Ama işsizlik var mı?
öyle.
İşsizlik oranı yüzde.
Yok, az bir şey, az bir şey.
İşsizlik yok.
Ama işte derken yok işte yok.
Bana eğer işsizlik var deseydin Var ya
%1 falan, %2. Varsa %1, %2 falan.
Yiyorsun değil mi? Orada kazanıp burada yiyorsun.
Hala bir şey yapmadık yani. Dönmedim.
Yemedim mi abi?
Dönmedim daha.
Abi Türkiye'nin ekonomisi neye dönüşmüş biliyor musun? Fenerbahçe biz 12 senedir 14 sene şampiyon olamıyoruz ya. Bir şeylik var. Belirsizlik var ya. Belki 30 sene sonra oluruz bilemiyorum. Ben fanatik Fenerbahçeliyim. Türkiye'nin ekonomisinde o şeye dönmüş. Yani belirsizlik var. Ne olacağı belli değil. Bu ülkenin ekonomisinin Türkiye'nin ekonomisi
Fenerbahçe ne zaman şampiyon olursa Türkiye'de ekonomi o zaman düzelir.
Aynen. Bir de Ali Koç.
Fenerbahçe yeter artık, şampiyon oldu, bu ekonomi düzelsin. Yeter ya.
Ali Koç ve Acun da Fenerbahçe'nin elinden çıksınlar abi. Yani elini çeksinler.
Acun.
Çeksinler yani. Aynen. Aynen abi.
Hep bu Fenerbahçe'nin yüzünden. Ne çekiyorsak ya.
Abi saçma sapan kişilere para
Şu an bu toksa, şu açsa bu ekonomi adaletli diyemez. Yani bu Güzel diyemezsin.
Yok, adaletli değil, ben demiyorum.
Yok abi de zaten bizden.
Ağırlık var. Çok ağırlık var burada. Ama
Ya kardeşim niye adaletli değil?
Ya misal diyorum.
Niye adaletli adam mesela gidiyor orada istakoz yiyor, ne bileyim orada mesela 10 metre mangal kuruyor, sucukları, pastırmaları.
Abi şu an bu toksa, bu açsa, bu ekonomi demek ki güzel değil. Bu niye yapamıyor?
Diziyor, yiyor.
Tamam.
Sen de Dinle, sen de o pirzolayı, o sucuğu, o eti yiyecek ağız var mı sende?
başka bir vatandaş da yapamıyor. Ya abi var bende. Ben yerim.
Onun parası var ya işte.
Peki insan demeyeyim de.
Var mı?
İnsan demeyeyim de.
Bende o ağız var. Bende o ağız var ama para yok yani.
He. Ağız var ama para yok.
Para yok.
Dayı bir de yüzlük rakı açar.
Para olsa yer misin?
Çatır çutur hem de.
Pirzola yer misin?
Çatır çatır. Yerim.
Abi niye yemezsin?
Istakoz yer misin dayı?
Pirzola sevmeyen var mı?
Abi yemedik ki bilmiyoruz zaten. Biz yesek bileceğiz yani.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı burada?
Bir onu yiyoruz abi zaten.
Biz de diyoruz ki burada pirzola sevmeyen var mı?
Abi bilmiyoruz. Tadını bilmiyoruz.
Herkes seviyor mu pirzola? Yiyen var mı?
Yok abi yok işte.
Ekonomi düzeltir.
Hepiniz seviyorsunuz ama hiçbiriniz yemiyorsunuz.
Keşke.
İnsan sevdiğini yemez mi abi ya?
Abi şöyle, Abicim, Tercih etmiyoruz.
Olsa yiyeceğiz de yok ki. yok ki.
Bu tercih meselesi. Tabii abicim yani.
Hacı pirzola yiyenlerin şuradan arka sokağa çık, hep yabancılar, turistler yiyor. Bak orada var.
Yok abi, yerliler de var orada.
Yok yok yerliler. Böyle bakıp gidiyor yerliler.
Abi yerliler de var ya. Abi pirzolanın kilosu ne kadar biliyor musun?
Vallahi bilmiyorum, ben de yiyenleri çok görüyorum orada.
400 var mıdır?
400 lira.
Var mıdır bilmiyorum abi.
Abi bir şey diyeceğim. Biz de mesela...
Sence pirzolanın kilosu kaç para?
Bilmiyorum ki abi ben ya.
500-600 var abi bence.
500-600. Sence?
680 TL abi.
Sence?
Bilmiyorum. Hiç.
Sence?
900.
900. Sence abi pirzolanın kilosu kaç para abi?
Abi 1000-1200 arası.
1200.
1300.
1400 lira. 1400 lira biftek.
Evet, en yakın rakamı abi.
Oha abi oha.
En yakın rakamı abi.
Abi sen yedin mi?
Ben Vitrinde görüyoruz.
Kuzu pirzola 980 lira.
Nerede lan 9? Hemen gidip alalım.
Kuzu
Hemen gidip.
Ekmek banıyor hocam abi. O durumdayız ha. O durumdayız biz abi. Pirzolayı görünce ekmek banıyoruz yani.
Dayıya sorsana Amerika'da son bir senede kaç tane genç Amerika'ya gitmiş veya yurt dışına gitmiş?
Abi üniversite
Türkiye'den mi?
Türkiye'den evet.
Türkiye'den ne kadar genç?
Bilmiyorum.
Allah izin verirse abi üniversite Erasmus'ta biz de kayacağız ya.
Niye gidiyor? Niye gidiyor?
Aynen abi o şekilde.
Niye gidiyor?
Üniversite şey oluyor tamam mı?
Ya bu Amerika.
Bir dakika abi ben övmüyorum Amerika övmüyorum.
Söyle abi söyle.
Work and Travel var ya.
Şey oluyor, üniversiteden çıkıyor.
Abi söyle.
Yani basit iş çalışma istemiyor. Ben onu mühendisim başka iş istemem.
Amerikalı gençler Buradakiler iş istemiyor.
Yok buradakiler, buradakiler. İstemiyor abi, iş var. Ya istersen buradan hemen iş alıp bulabilirsin.
Burada garsonluk,
Yapabilirsin. Niye yapamazsın? Niye yapmıyorsun? Niye yapmıyorsun?
Kimya fakültesini bitirdin. Git inşaatta
Ya kendini buralarda görüyorsun.
Çimento taşı, hayatı öğren.
Abi ne yaptı? Kimya ile onun ne alakası var abi? Öyle olur mu hiç?
Ama hayatı öğrenmen için inşaatta çimento taşıman lazım.
Abi 21 yaşıma girmedim, 4 mesleğim var benim.
Şu restoranın bulaşıklarını yıkaman lazım.
Ben 4 mesleği aynı anda
Yıka abi.
Öyle değil mi abi?
Vallahi yıka, niye olmasın?
Abi
Biz orada az yıkamadık. Biz de öyle yıkadık. Ben de öyle yıkadım. Gençken.
Bilgisayar mühendisliğini bitirdin ama bulaşık yıkadın.
Olmaz abi o işte biz niye okuyoruz?
Sen hangi bir üniversiteyi bitirdin abi?
Ben işletme. Galiba Türkçesi oluyor.
İşletmeyi bitirdin. 2 yıllık mı 4 yıllık mı?
Bilmiyorum. 4.
4 yıllık işletmeyi bitirdin ama bulaşık yıkadın yani.
Okurken yıkadım yani.
Okurken, talebeyken.
Yani.
Üniversite parası
Yani tabii üniversite parasını çıkarmak için.
Okurken bile çalışıyoruz işte o durumdayız ya.
Mezun olduktan sonra?
Biz de çalışıyoruz kardeşim ama burada niye?
Çalışmamamız lazım. Biz öğrenci abi.
Biz nasıl yani ya?
Hayır çalışalım eyvallah abi de.
Çalışıyordun, vaktinin bir değeri vardı abi.
Çalışacaksın. Genç genç çalışacaksın.
Bizim gençler nankör, şükürsüz.
Yok abi ben çalıştım.
Şükürsüz bunlar.
Abi ben 3 aylık garsonluk yaptım.
İyi, bunlar iş beğenmez, tembel.
Hayır abi,
Akşama kadar telefonda.
Tembel değil. Tembel değil de beğenmez. İş beğenmez.
Çıt telefonda chat yaparlar, ondan sonra gelir burada ağlarlar.
Abi ben futbolcuyum. Bak ben futbolcuyum abi sakatlandım.
Hakkımız değil mi abi ya? Allah Allah.
Abi.
Real Madrid'de oynuyor. Çıkar lan telefonunu.
Abi.
Çıkar telefonu.
Al bak abi, al bak. Al bak abi. Huawei. Huawei abi, Huawei. 5000 lira. 5000 lira abi.
Telefona bak.
5000 lira.
Ulan 4 tane kamerası var. 4 tane kamerası var lan telefonun.
iPhone mu?
4 tane kamerası var ya.
Niye ekonomi Tamam iPhone değil, niye ekonomi diyorsun?
iPhone değil bu.
Abi senin orada iPhone 50 dolar ya.
Abi bana iPhone gerekmiyor ki.
Abi Ya, yalan söylüyorsun.
Ben markacı değilim bak. marka.
Esenyurt'ta yaşıyor abi belli ya.
Markadır abi.
Bak
60 lira paradır.
İşte diyorum ben.
5 tane kamera var.
Abi kamerası olay değil.
Allah'tan korkun ya.
Sen markaları söylüyorsun da o zaman niye bunlar Türk markası kullanmıyor? Buraya Nike diyorsun.
Ona soracaksın.
Abi yok ki ucuz olsa onu alalım.
Abi Türkiye gelseydi markasını giyerdik.
Ülkende niye üretmiyorlar bunda?
Ben dışarıda yaşıyorum.
Aa, dışarıda yaşıyor.
Ben burada bak ben burada yaşıyorum abi, mecbur bunu alıyorum.
Kaç o iPhone, kaç o?
Dışarıda yaşıyorlar. Dışarıda yaşayanlar hayat güzel.
Abi asıl ekmek orada görmüyor
Abi benim çapraz bağlarım koptu geçen sene. Ben mecbur kaldım abi. O üniversiteye giremedim. 500 okuyacaktım. Gittim abi, çalışmak zorunda kaldım. Gittim 3 ay boyunca garsonluk yaptım abi. Kopukken çalıştım zar zor. Günde 10 saat falan ayakta kalıyordum abi. Haftanın bir günü izin var. Ben o kadar zor durumdayken çalışmışım abi. Bu hakkı mı şimdi abi? Bu normal bir şey mi? Adalet mi bu?
Çalışacaksın kardeşim.
Abi
Ben haftada, ben sana söyleyeyim mi? Ben haftada Kur'an çarpsın bir dakika.
Avrupa'da
Ayakta zor duruyorum abi.
86 saat çalışıyorum.
Sen kaç saat? 6 saat. Bu adam kaç saat?
86 haftada
Abi bak şimdi.
Kaç saat?
86 saat çalışıyorum.
Ben günde 10 saat 10 saat abi, 10 saat, 10 saat.
Günde 12 saat çalışıyorsun. Günde senin 8 saati geçirmiyorlar ama Avrupa'da değil mi?
Yo, ben haftada 86 saat çalışıyorum.
10 saat abi.
Tamam.
Şey yap bilmiyorum 14 saat ama 6 saat böyle bir şey.
Bu adam günde 12 saat, gerekirse 13 saat çalışıyor.
Abi şimdi istatistiki bir bilgi veriyorum abiye.
Buyur.
Buyur abi.
Yani Türkiye hakkında çok fazla bilgiye sahip olmadığı için.
Türkiye değil.
Adam Amerika'da yaşıyor, Amerika'da.
O değilim. Tamam değilim. O şey yapıyorum.
Türkiye'de gençler iş beğenmiyor.
Abi çalıştık.
Tamam bir dakika. Bir dakika.
Kusura bakma abi. Ben harçlık için çalıştım.
Gençler iş beğenmiyor. Bu üç harfli marketler yok mu?
Var abi.
On binlerce şubeleri var bunların. Tamam mı?
Doğru abi.
Sadece onlardan bahsediyorum. Diğer işletmeleri bahsetmiyorum. Ben ne zaman buralara alışverişe gitsem yazar kasada raf düzelten, depodan eşya getiren 60 yaşında, 70 yaşında, 80 yaşında dedeler, ihtiyarlar, nineler çalışıyor. Hepsi ilkokul mezunu. Bir tane üniversite mezunu. Genç bir insan A101'de, BİM'de, şokta görüyor musun?
Abi abi üniversite mezununun orada ne işi var
Hepsi 60-70 yaşında.
Hepsi
abi?
Bak bak o yanlış.
üniversite mezunu o BİM'deki.
Hayır abi, ben
Hepsi üniversite mezunu.
Ama iş
Hepsi 60-70 yaşında ilkokul
üniversiteyi...
bulamıyorsan
mezunu.
Tamam abi, iş bulamıyorsan eyvallah da ben üniversite
tamam.
Hepsi üniversite mezunu.
okumuşum, üniversite mezunu olmuşum abi. Ben okuduğum bölümün niye işini yapmıyorum?
Özür dilerim de işte bu bakış açınız
Askerlik yapayım ki?
Şu anda yapamıyorsun.
yanlış.
Niye işte kötü abi işte.
Yani gençler amele olsun.
Bu kötü abi olmaması lazım.
Adam çocuğunu okutuyor, üniversiteye gönderiyor, doktorasını okutuyor, bilmem ne dünyanın masrafını yapıyor.
Ben okuduğum bölümü yapmak lazım yani.
Ama sırada bir insanlar gidip başka yerlerde büyük yerlere geliyorlar. Ya, isim vermek istemiyorum. Ama adam okumuş, üniversite vermiş, 30 senesini okumuş, doktor olmuş, aldığı para belli, hiçbir yere gelememiş. Ben şu andaki gençlere söylüyorum, okumayın, gidin çalışın.
Abi atamıyorlar.
Meslek alın yani. Boş bir ülkede okumanın bir mantığı yok.
Devlet atamıyor onları.
Yok yani.
Yok, okuyan da bir şey olamıyor.
Yani herkes...
Kızım 7 sene üniversite okudu. 6 senedir atama bekliyor. Edebiyat öğretmeni. Suçu ne benim kızımın? Hem de Çanakkale'de okudu. 18 Mart'ta okudu.
Abi
Bence gençler meslek öğrensinler.
Gençler bir dakika.
Meslek.
Benim röportajlarımı, fikirlerimi izlerseniz ben böyle gençlere okulunuzu okuyun, diplomanızı alın ama o diplomanın yanına mutlaka bir sanat öğrenin. Eğer bir sanat öğrenirseniz diplomanız işe yaramazsa o sanat sizi hayatta tutar.
Evet. Evet.
Ve şu anda bir sanatkar delikanlı bir üniversiteliden çok daha fazla kazanıyor.
Doğru abi.
Bunu anlatıyorum. Neden? Eskiden bizim büyüklerimiz sanat için altın bilezik derlerdi.
Bize öyle diyorlar hala.
Şimdi biz böyle yayınlar yapıyoruz, bu nasihatleri çekiyoruz ama millet izlemiyor. Onun için ben de geyik yapıyorum burada millete.
Ya sen
Abi ama
Ne yapayım?
yeğenim söylesene.
Tuvaletçiyi bile lise mezunu arıyorlar.
Lise mezunu olmaz abi.
Tuvaletçi.
Üniversite mezunu olacak.
Mesela.
olsa biz de yapacağız abi.
Oxford'a babam gönderdi ben mi gitmedim diye desene.
Abi diyorum ya sana 180 bin lira üniversite geliri var abi yıllık yani 180 bin lira. Bir de her sene artıyor bu.
İşte parası olan bir ülkede özel okula, özel Okuyup diplomasını cebine koyuyor.
Ben bunu nasıl karşılayacağım? 5 okuyorum abi.
Parası olmayan da devlet okulunda okuyor, bu kadar.
%50, 180 bin lira vereceğim abi. 180 bin lira. Yıllık. Ben nasıl karşılayacağım abi şimdi bunu? Ha abi işte niye düşünüyoruz abi? Niye düşünüyoruz?
Ne alakası var?
Abi nasıl okuyacağız biz? Nasıl okuyacağız işte?
Oğlum ben ortaokul mezunuyum.
Parayı karşılayamıyorum. Tamam ben üniversiteyi nasıl bitireceğim işte? Üniversite okumam lazım diyorlar.
O senin sorunun.
tamam Sorunumuzu anlatıyoruz.
İşte tamam abi biz de onu bahsediyoruz.
Allah Allah.
Bizim sorunumuz abi.
Değil mi? Ben ortaokul mezunuyum, sen üniversite okumanın peşindesin.
Tamam üniversite okuyorlar abi.
Bir bedeli var ki ödeyeceksin ki bir yerlere geleceksin.
Tamam.
Değil mi?
Abi doğru. Ben nasıl
Yani ya ben nasıl ödeyeyim diye bir şey yok.
Nasıl ödeyebilirim abi? Ben bu yaşımda nasıl ödeyebilirim?
Yok.
Nasıl ödeyebilirim abi ben bunları? Nereden kazanacağım? Hadi ailemin geçimleri yetmiyor demek ki. Aldığı yetmiyor.
Okuma diyor.
He?
Değil mi? Okumasın değil mi?
Aynen.
Git çalış. Git çalış.
Lan ben ortaokul mezunuyum, ortaokul. Liseye gidemedim lan ben okuyamadım diye.
İşte abi bu sorun bak bu da senin sorunun işte.
He, aynı muhabbeti sen de yaşıyorsun zaten.
Tamam işte abi aynı biz yoldaşız abi.
He?
Sen niye bana şey yapıyorsun?
Türkiye'nin en büyük iş adamları, Türkiye'nin en büyük iş adamları, en büyük para kazanan adamları üniversite okumamıştır.
Hepsi çalıyor abi. Hepsi çalıyor. Hepsi çalıyor.
Olur mu lan?
Abi çalıyor.
Abi
O kadar çıkamazsın abi. Hakkında o kadar çıkamazsın. Kaçak yola girmeden olmaz.
Herkesi hırsız ilan etmeyelim.
Hayır oğlum ben
Sen nereye bağladın işi?
Ben bir yere bağlamadım. Bir yere mi bağladım ben?
Bağladım bir yere.
Nasıl bağladım abi?
Ya oyun bilmem ne falan filan.
Falan filan işte. Firavun vardı, Firavun biliyor musun? He? Firavun vardı.
Ne yapıyordu?
Biliyor musun? He? Hazreti Musa'ya ne yapıyordu? Falan filan diyordu. Ne oldu sonra?
Müzelik eşya oldu abi.
Müzelik eşya oldu. Evet gençler.
Abi yani o ortak sorunumuz var. Ama abi istemiyor yani bizim okumamızı.
Gençler adam olun adam.
Ailemiz bize okuyun diyor.
Büyüklerinize saygılı olun.
Okumayalım abi. Saygı.
Çalışın.
Ekonominin tek bir nedeni var.
İş beğenmemezlik yapmayın. İş beğenmemezlik yapmayın. Adam olun.
Çalışıyoruz abi. Çalışıyoruz abi.
Adam olun. He, öyle hep şikayet hep şikayet olmuyor.
Ben niye liseye gitmedim biliyor musun?
Niye gitmedin?
Karı kız muhabbetinden dolayı gitmedim.
Ama seninki başka bir şey.
He?
Seninki istek bizimki
Okuyamam dedim kızların yüzünden.
Hayatı kurtardın.
Ya hayatın amına koyayım boş ver sen.
Okusaydın paranı kazanırdın. Kız gene gelirdi abi.
Bekar mısın?
Bekarım.
Abi kız gene gelirdi.
Kaç yaşındasın?
Sen parayı bulduktan sonra gerisi kolay.
37.
He?
37 mi abi?
37 bak saç kalmamış kafanda.
Aynen.
Hep kızlar yüzünden mi?
Aynen.
Aynen. Oh! Elime kramp girdi. Hadi yeter artık, hadi bitirin ya.
Abi ekonominin tek bir nedeni var. Jose Mourinho gidecek, ekonomi düzelecek.
Bizim konu ekonomi mi?
Ekonomi. Nasıl çarşı pazar? Fiyatlar?
Abi ekonomi...
Abi kombinin kaç para?
Bir dakika dur.
Kombinin kaç para?
Kombinimi boş ver sen. Ekonomi çok sıkıntı bir durumda.
Hadi canım.
Vallahi öyle böyle değil.
Ekonomi.
Ekonomi öyle bir sıkıntı durumda ki.
Yani dünyada en büyük Bir saniye.
sıkıntısı var.
İş adamın amına koyayım.
Bak abi, ekonomi sıkıntılı olsa bu caddede bu kadar insanın ne işi var?
Dünyada
Hadi anlat.
Abi bunlar hepsi başıboş ya. Başıboş.
Kadıköy burası ya.
La başıboş bunların hepsi. Nereye boş geziyorlar abi?
Nasıl boş geziyor?
Abi ben Bakırköy. bak
Ya bir adam para harcamayacaksa Kadıköy'e niye gelsin ya?
Abi ben
Muhabire destek.
Yok yok.
Abi gezmeye geliyor. Biz insan değil miyiz? Biz
Abi bir dakika.
Bir dakika dur anlat.
Abi hepsi başıboş geziyor. Neden? Bak ben dur oğlum boş boş. Boş sene boş.
Tamam ne oluyor?
Boş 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 çalmayın. Abi niye biliyor musun? Bak ben geçenlerde ablamla Beşiktaş'ta gezdik.
Tamam.
Beşiktaş'ın ta o büyük vapur var bilirsiniz katlı.
Evet.
Orayı gezdik, burayı gezdik ama boş gezdik. Bak bir dakika. Bir mekanda diyelim ki Bir dakika.
Para almıyorlar mı?
Ya yok almıyorlar abi. Bir mekanda dedim ki bir yerde Bir mekanda dedim ki bir yerde hani yiyelim içelim dedik.
Evet. Tamam.
O da ablamın emekli olduğu için aynen. Emekli bir dakika dur. Emekli olduğu için yararlandık yani. Emekli şahsen.
Yemek Abi Anlat ya yeter.
hem çalış. ya bir dakika dur. <laughs> Anlatıyorum işte.
Anlat.
Ablam emekli olduğu için.
Uzatmadan anlat abi.
Ha, kısa öz.
Nokta atışı yap ya.
Tamam girdik bir yerde o 1600 küsür lira para ödedik.
Ne yedin ama abi?
Çok mu?
Nasıl çok mu?
Çok mu? 1600 lira çok mu?
Az önce
Ha, bu devirde az diyorsun. Seni tebrik ediyorum.
Beşiktaş'ta yemek yemişsin iki kişi. 1600 lira çok mu?
Değil mi?
Et var mıydı içinde et? Abi 1600 liralık yemeğin içinde et var mıydı?
Var.
Et vardı.
Kuzu çevirme.
Biz biraz önce etsiz
Abi ya abi kuzu çevirme.
Ya biz burada az önce iki kişi etsiz yemek yedik, şurada 1000 lira para verdik ya.
Şu çevrendeki insanlar var ya dümenden yuh diyor ha. Hepsi var ya dümenden diyor.
Et var mıydı?
Yedik bak sadece pilav yedik. Paramız yetmiyor.
Abi kuzu vardı et yoktu.
Abi.
Pilav bak pilav. Sadece bir tabak 80 lira.
Kuru kuru pilav yedik abi.
Maaş alan nasıl yiyecek bu yemeği?
Ne 80 lira? 80 lira yine çok.
Çok işte abi diyorum ya çok sana pilav
Ya var ya bunlar var ya hep şükürsüz bak.
Lan.
Kıla Allah'ını seversen bak. Abi monta bak. En az 15 bin lira bak. Abi bak şu sivit var ya şu sivit nereden baksan 5-6 bin lira. Kotu nereden baksan 7-8 bin lira. Adidas ayakkabısı 8-10 bin lira. Bu adam gelmiş burada ağlıyor. Ne içiyorsun sigara? Ne bu? Ne bu?
Abi senin telefon ne telefon?
Marlboro. Marlboro. Toç. Marlboro Toç. Nereden baksan 100 lira. Ondan sonra ekonomi bozuk. Ya bırakın bu işleri ya. Bırakın. Ha bir de Sağ. Sağ.
Telefon.
Bir de telefonunu çıkart bakalım. Çıkart telefonunu.
Büyük bir zevkle. Büyük bir zevkle.
Abi Ben bunun telefonunu.
Büyük bir zevkle.
Telefonunu çıkart.
Bir dakika dur.
Sen Nereden
Bir dakika. Bir dakika dur.
Abi çıkart
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Türkiye'de mi
Bir dakika, bir dakika. Ben Türkiye'de yaşıyorum da.
Bırak.
Ben kimseyi kötülemişim ki. Sen şimdi telefon, bunu yapıyorsun falan filan.
Abi maşallah Yani öyle bir giyinmişsin ki şimdi.
Abi vallahi Güzel giyinmişsin.
yakıyorsun ortalığı ya. Abi ortalığı yakıyorsun ya.
Sen yakıyorsun bak şu şapkayı bana.
Ya en çok ağlayan sen. Ben ağlamıyorum ki.
Ben de ağlamıyorum.
Sen ağlıyorsun.
Ne zaman ağladım?
Ekonomi bozuk dedin.
La bırak bu işi.
Ekonomi bozuk dedin.
Ben, bak ekonomi neyi bozuk biliyor musun?
Bundan daha iyisi can sağlığı ya. Allah başımızdan eksik etmesin.
Acımızdan ölmüyoruz yani.
Yani.
Ha, ekonomi çok güzel yani.
Güzel tabii. Görmüyor musun yollardaki lüks araçları?
Her taraf adam dolu.
Bak kafeler, restoranların hepsi dolu.
Şey toplayanları görmüyor musun?
Yok onları görmüyorlar.
Sen git Beşiktaş'ta 1600 liraya yemek ye. Ondan sonra gel burada ekonomi bozuk de. Bak burada adam 100 liraya tavuk dürüm yiyor.
100 dedi.
Ya pilav yemiyoruz, pilav.
Abi
burada
150'den başlıyor abi.
Ya bunlar hepsi kolpa.
Abi
Bunların hepsi kolpa kolpa. Kolpa bunların hepsi.
Abi arkana bak yazıyor orada bak. Yazıyor bak.
Hayat çok güzel. 85 milyonuz ya. 50 milyon alçak sürünme. 35 milyon bal kalmak. Hiç çalışmaz. O 35 milyonun içinde.
35 milyon
milyonun içinde.
Zengin kesim.
Kurulardan mı?
50 milyon.
Evet abi zengin kesimden.
Diyorlar senin için.
Zengin kesim. Abi telefonun iPhone 13 değilse ben bir şey bilmiyorum.
Sen ne iş yapıyorsun?
Ben bir şey bilmiyorum bak abi.
Abi vallahi bak.
Bir dakika abi. Sen ne iş yapıyorsun?
Ben bir şey yapmıyorum abi, ne yapayım?
Ha bir dakika.
Başıboş gezenlerden.
Dilan Polatlara mı takılıyorsun?
Hayda.
Aa, sen de ne yaptın ya?
abi? Bir şey yapmıyorum dedin yani.
Abi.
Abi parayı nereden buldun, bu kıyafetleri nereden giydin?
Abi sen asıl bunu soracaksın abi.
Dilan Polat'a mı takılıyorsun? Kime takılıyorsun abi?
Abi daha bugün 60 milyar verdi telefona. Abi, 60 milyar telefona verdi.
Değil mi? He? Ne abi nereden kazanıyorsun parayı? Miras mı kaldı dededen?
<laughs> Kaldı,
Öyle anlat. De ki anam bakıyor, babam bakıyor de.
Bir dakika bu yayınlanacak mı?
Yayınlanacak tabii.
Abi sen
Adama bak ya, bu yayınlanacak mı diyor ya. Adam orada kestaneyi diyor ki kestaneyi satacak mısın diye soruyor.
Canlı yayın mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Abinin kolpalar ortaya çıkacak.
He?
Abi sen ne yaptın bizi ya? Yakacaksın bizi ya.
Niye, ne oldu?
Bir şey yok. Sen enflasyon... Bir dakika sen enflasyon...
Sen daha telefonunu bile çıkartmadın.
Abi telefonu göster.
Abi sen ne iş yapıyorsun sen? Sen ne iş yapıyorsun?
Ne yapacaksın benim ne iş yaptığımı? Belki sivil polisim, belki bilmem neyim. Sen ne yapacaksın?
Gizli ajan.
Gizli ajan he.
FBI.
Bak,
Bu Bak bu olabilir.
FBI.
Bir de kulağında kulaklıklar var. Merkezden haber alıyor şu an.
Saygılar abi.
Ya abi
Sen enflasyon dedin.
Enflasyon niye düşük biliyor musun?
Niye düşük? Niye düşük? Hakikaten dünyanın en düşük enflasyonu bizim ülkemizde.
Sen daha iyi bilirsin. Sen kaç yaşındasın? Evet. Niye?
Evet, aynen öyle.
Yemek olarak en pahalı olarak dünyada en pahalı olarak biziz.
Abi sadece yemek değil, evler de abi. Ev...
Neden?
Neden?
Ben sana soruyorum neden?
Ben de sana soruyorum. Neden? En ucuz gıdada en ucuz ülke Türkiye.
Ne
Nerede ucuz abi ya?
Ha pahalı mı?
ucuzu ya? Pahalı olarak.
Ha pardon.
Abi <laughs> var ya.
Pahalı mı?
Ya sen nerede yaşıyorsun abi?
Abi dalga geçiyor abi,
Abi.
Afrika'da mı yaşıyorsun sen?
mizahta. Abi mizahta mizahta.
Hakikaten mi burada pahalı?
Evet.
Diyor Avrupa'da.
Dünyanın en pahalı olan ülkesi Türkiye.
Neden?
Yemek sektöründe.
Bir şey soracağım bak sana bir şey söyleyeyim.
Neden? Ben sana
Bak
Bir dakika, bir dakika.
söyleyeyim mi?
dünyada ekonomik olarak savaş var. Dünyanın her yerinde aynıdır.
Ya onu
Abi
Bunu böyle bilin.
herkes biliyor.
Rusya Ukrayna savaşı
5 yaşında çocuk
Dünyanın şu
32'den geliyor, ben anlamadım ki.
da biliyor.
anda
Evet.
Doğru söylüyor abi.
çünkü dünyanın her yerinde ekonomi savaşı var.
Evet, tamam.
O yüzden bildiğimizde yani yediğimizde içtiğimizde şükretmek gerekir. Yani burada yani en azından kimse aç kalıyor mu? Kalmıyor.
Elhamdülillah.
Ha, hepimiz de yani bu birisi geldiği zaman bak ben 40 sene bak ben bir şey söyleyeceğim.
Nereden biliyorsun kimin aç kalıp kalmadığını? Bir dakika, nereden biliyorsun kimin aç kalıp kalmadığını?
40 senedir Kadıköylüyüm, tamam mı? Matbaacıyım, tamam mı? 40 senedir neyin ne olduğunu biliyorum.
Ben doğma büyüme İstanbulluyum.
Kapıma birisi geldiği zaman aç kal, benim açım dediği zaman getiriyorum. Şurada 200 liralık yemek getiriyorum. Bana koymaz ki.
Abi senin yer nerede, biz de gerek abi.
Nasıl?
Sen bu dünyada, şu Türkiye'de, Türkiye geçtik Kadıköy'de kimin aç kalıp kalmadığını biliyor musun?
Herkes beni tanır ama şimdi sen kalkıp da ülke. Neyi bir daha söyle, anlamadım.
Şu Kadıköy'de
Kadıköy.
Evet.
kimin aç kalıp kalmadığını biliyor musun?
Bilemezsin ki abi.
Yani bilemem ki ondan sonra.
Ha, o zaman boş konuşma dayı.
Ha. Ya gerek yok yani bu şey.
Şu Kadıköy, bak sadece Kadıköy diyorum, İstanbul'u geçtim ha. Türkiye'yi de geçtim yani. Şu Kadıköy'de kaç tane, kaç milyon insan? Şu Kadıköy kaç milyon insan?
Herkes
Bilmem ne kadar milyon insan.
Diyelim 3 milyon.
Örnek. Ha, 3 milyon. 1 milyonu aç.
1 milyon aç.
Evet.
O zaman
Lan sen
Ya
devletimiz görev.
sokaklarda kim sallıyor?
sallıyor bu ya. Sallıyor.
O zaman
Sallıyor abi.
Abi bunun tuzu kuru
demek ki
Her şey gayet güzel.
abi. Tuzu kuru, tuzu kuru.
Nerede güzel abi?
o zaman
Sen şurada, şuraları geç bak, adamlar yatıyorlar orada. Şurada
Sen
nerede yatıyor?
yatıyor.
nankör müsün ya?
Nerede yatıyor?
Abi onlar içtiği için yatıyor.
Abi nankör değil.
Şükürsüz müsün sen ya?
Bak.
Abi onlar içtiği için yatıyor ya.
Aç mı var? Ne açı ya? Nerede aç nerede?
Abi.
Senin
Abi denizlerle çevrili de balık kaç para diye bir sorsana kilosu.
Abi ne diyor bu abi ya? Bak üstündeki kıyafete bak nasıl
Abi.
Kaçtı abi,
diyor ya.
Abi.
kaçtı o, kaçtı.
Bak ben A parti, B parti, C parti olarak konuşmuyorum.
Harun ne yapıyor? Partiyi konuşamayız abi burada. Partilerin hepsi birbirinden kötü.
Genel olarak konuşuyorum.
Ben de parti konuşmuyorum.
Şurada bak abi tamam ha, o zaman sen diyorsun ki nerede ağaç var diyorsun.
Kim yükseltti bu fiyatları?
Bak git şu Akbank'ın karşısına git bakayım kim yatıyor orada.
Kim? Kim yatıyor?
Kim abi, tanıyor musun?
Git buraya. Ben tanımıyorum zaten. Tanısam zaten.
Yatır mı var orada?
<laughs> Ya abi dalga geçme ya.
Abi kim yatıyor dedim, ne bileyim ben orada. Yatır mı var?
Nasıl? Sen bilmiyor musun şurada kaç tane adam hayattığını bilmiyor musun?
Mezarlık mı var orada?
Abi o
Ha, canlı insan mı?
Bak
içiyor abi.
Evet. Ha canlı insan mı yatıyor?
şuralarda kaç tane... Yok, gavur yatıyor.
Abi.
Canlı insan mı yatıyor?
Hristiyan yatıyor.
Abi kim yatıyor deyince ben mezarlık anladım yani. Yatır falan zannettim yani.
O içtiği için yatıyor abi.
Abi ben hiçbir şekilde A'sı B'si bilmem ne konuşmuyorum.
Ama abi bunlar Biz de parti konu, biz de genel konuşuyoruz abi.
Genel konuşuyorum. Ha?
Ben de diyorum ki niye bu fiyatlar bu kadar yüksek?
Sen diyorsun ki sallıyor bu diyorsun az önce. Bir dakika, az önce adama diyorsun ki sallıyor.
Abi bu fiyatlar niye bu kadar yüksek?
He.
Sen niye sebebini sen söylemiyorsun?
Ha, sebebini ben söyleyemem ki, Ben başbakan değilim ki söyleyeyim.
Ben söyleyeyim mi?
He söyle.
Dış güçler.
Abdo. <laughs> Ya abi ya. Dış güçler diyorsun.
Evet.
Abi dış güçler diyor. Dış güçler etki ediyormuş.
Yo, yo.
Dış güçler geldi abi.
Dolar 3 liraydı.
Konuş abi.
Dış güçler dediler.
Nerede?
Ne oldu? Bir gecede indirdiler, bir gecede yukarı çıkarttılar.
Bataryayı bitirdiniz ya.
Ya
Konuşulacak şey bitmiyor ki abi. Bitmiyor.
Şapkayı verdi bir takılayım ya.
Şimdi- Dış güçler değil.
Vermez o şapka kaç para sana.
Bu doları dur, bu doları ancak yani doları biz düşürebiliriz yani. Dış güçlerle ne alakası var? Tamam, onların etkisi de olabilir.
Bence halkımız refah içerisinde, yöneticilerimiz bayağı bir sıkıntı yaşıyor bence. Bence yöneticilerimizin maaşlarını biraz daha arttırmamız gerekiyor.
Allah Allah.
Halk refah içinde.
Evet.
Yöneticilerimiz az kazanıyorlar. Onun için ülke bak idaresinde sıkıntı yaşıyoruz. Biz yöneticilere diyelim ki biraz daha maaşlarınızı arttırın.
He arttıralım.
Halk refah içerisinde.
Tabii.
Siz biraz daha maaşlarınızı arttırın.